Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. İyi bir video ile sizlerle birlikteyiz. Güzel bir gelişme var arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tayinlerle alakalı ve zorunlu emeklilikle ilgili mektup yazmıştık arkadaşlar. O videoları bu videonun sonuna ekleyeceğim. Muhakkak izleyin arkadaşlar. Siz de bir adet mektup CİMER'e gönderin diyorum. Gel gelelim bu videonun konusuna, iyi bir haberle dediğim gibi sizlerle birlikteyiz. Ekranda yansıtıyorum. dört D kamu işçilerinin arkadaşlar bir günlük eksik maaş alma sorunları çözüldü arkadaşlar. Neydi bu? Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı iş yerlerinde çalışan ve kadroya geçtikleri günden bu yana otuz bir gün süren aylarda ilgili olarak yaşanan bir günlük eksik ödeme, yani otuz günlük maaş ödeme mağduriyeti bitiyor arkadaşlar artık. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde bazı kurumlarda, bazı illerde arkadaşlar otuz bir gün yerine otuz günlük maaşları yatıyordu. Bir gün eksik ödeme yat-, yap-, yapılıyordu. Bu sorun çözüldü arkadaşlar an itibariyle. Öz Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Devlet Sert, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Ankara İl Müdürü Durmuş Ali Daldallı ile birlikte bir araya geldi arkadaşlar. Ekranda da görüyorsunuz. Sosyal hizmet çalışanların pek çok sorununun da ele alındığı görüşmede özellikle kadroya geçirildiği günden itibaren otuz bir gün süren aylarla ilgili olarak yaşanan bir günlük eksik ödeme mağduriyeti düzenleme yapılması ile ilgili anlaşma sağlandığı duyuruldu arkadaşlar sendikaca. Hemen de biz de sizlere hemen videolaştırdık. Görüşmeye Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Özüpek de katıldı. Sorunun çözülmesiyle birlikte artık binlerce çalışanın mağduriyeti son buldu arkadaşlar. Yasal düzenleme geliyor, bilginiz olsun. Eğer siz de bu kurumlarda çalışıyorsanız Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl Müdürlüklerinde otuz bir günlük maaş alıp alamayıp da otuz günlük maaş alıyorsanız arkadaşlar sorununuz çözüldü. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Darısı diğer bütün işçilerin başına, özellikle on iki ay maaş alan, T Y P'de yirmi dört ay kısıtlamasına takılan ve birçok problemin yaşandığı kamu işlerinde birçok sorunun yavaş yavaş giderildiğini görüyoruz. İnşallah diğer arkadaşlarımıza da sıra gelecektir. Ekranda gördüğünüz sağlı sollu arkadaşlar mektupla alakalı iki videoyu da izleyip lütfen sizler de CİMER'e gönderin diyorum. Ekrandadır, ikisinden de birini izleyin ve gönderin diyorum. O sorunu da kısaca halledelim hemen diyorum. Kalın sağlıcakla, kanala abone olup bildirim zilini açın ki kanal yüz bin abone olsun. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Sorunlar yavaş yavaş ufak da olsa çözülmeye başladı, görüyorsunuz arkadaşlar. Uzlaşı sağlandı. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Videoları izleyin arkadaşlar.